Geldin Tuğba.
Hoş bulduk.
Bursa'dan geliyorsun.
Evet.
2,5 yıllık evlisin.
Evet.
Vajinismus tedavisi için geldin.
Evet.
2 seansta başardın.
Evet.
2,5 yıl az bir süre değil.
Hı hı.
Biraz tedavi sürecine başlamak, adım atmakta evet zorlanmışsın.
Zorlandım.
O süreci anlatır mısın?
Tamam.
Daha önce, yani benden önce mesela doktora gittin mi? Kadın doğum muayenesi ol.
Bir kere kadın doğuma gittim.
Hı hı.
Hani fiziki olarak bir problem mi var acaba bende diye.
Hı hı.
Gittiğimde herhangi bir şey çıkmadı. Yani öyle bir problem olmadığı söylendi.
Hı hı.
Bir an önce bu işi halletmem gerektiği söylendi.
Peki yönlendirdiler mi seni?
Ya, psikoloğa git denildi.
Hı hı.
Ama hayır, ona da ben gitmedim.
Gittin mi?
Çünkü cesaret edemedim. Yani orada aldığım
Burada tedirginliğin şey miydi? Hani çözemem ya da bu yöntemle olmaz gibi miydi yoksa?
psikologla bunun olabileceğini düşünmüyordum aslında.
Hı hı. Peki nasıl karar verdin? Çünkü uzaktan geliyorsun, Ankara'da oturmuyorsun.
Evet. Ya birçok kez hani arayıp da zaten dediğim gibi hani konuşup tekrar, evet.
Burayı arayıp konuştun. Ne zaman ilk buraya gelebilirim fikri oluştu sende?
Ya bir yıldır, yani bir yıldan fazladır aslında hani düşünüyordum ama hani gitsem olur mu olmaz mı?
Hı hı.
Oraya gidince de yapabilir miyim? O kadar yol gideceğim. Acaba olur.
Olmazsa, evet.
Evet, bir de o hani olabilir mi acaba diye.
Hı hı.
Öyle düşündük ama evet, sonunda oldu.
Sonunda geldin. Ama geldiğinde de çok böyle tedirgindin. Hala kaygıların çok fazlaydı.
Evet.
İlk gün, daha doğrusu seansa başlamadan önce öyle. İlk seans çok başarılı geçti.
Evet.
Ne hissettin?
İnanamadım ben de.
<laughs> İnanamadın.
Yani ben de inanamadım aslında.
Aha, başardıklarına.
Evet. Tabii bu sizinle de alakalı diye düşünüyorum ben. Yani sizin ya yaklaşımınızla alakalı aslında.
Ama yok. Yani hızlı belki bitirmek noktasında ben tamam yardımcı oluyorum ama mesela her hasta bir seansta, iki seansta bitiremez.
Evet.
Ben ne kadar uğraşsam da seans sayısı 4'ü 5'i bulabilir.
Evet. Evet.
Ama burada senin biraz daha tedaviye kendini hazırlamanla ilgili.
Evet, ben kafaya koyarak geldim.
Evet, evet sen
Ve buradan yapmadan hani bu işi başarmadan,
evet bana onu söyledin zaten. Yani burada bitirene kadar evet buradayım dedin.
evet öyle demiştim. Değil mi? Doğru.
Yani sen 2,5 yıl sürse de hani <laughs> buraya gelmen ama gelirken muhtemelen kendini iyi hazırlamışsın.
Evet, iki seansa bunu sığdırdık.
Evet. Burada eş desteği de çok önemli.
Evet.
Zaten bu süreçte muhtemelen yeterince desteklemiştir ki buraya da geldi eşim ve desteklemeye devam etti.
Evet.
İkinci seanstan sonra da başardınız.
Evet.
Şimdi eminim senin gibi korkan, acaba yapabilir miyim, gitsem başarır mıyım diyen pek çok hasta vardır.
Vardır, evet. Ben bir tek kendimi düşünüyordum ama anladığım kadarıyla varmış yani.
Değil mi?
Fazla varmış.
Çok fazla. Tabii çok fazla var. Ama kimse paylaşmıyor derdini.
Evet.
En yakınında annesiyle, ablasıyla, belki arkadaşıyla bile paylaşmıyor.
Evet.
Sen paylaştın mı?
Yok, hayır, ben de paylaşmadım.
Değil mi? Kimse paylaşmıyor. Bu yüzden belki en yakınındaki bir insan.
O da zaten psikolojik olarak yıpratıyor. Hani kimseye anlatamaman.
Tabii kimseye anlatım. Tabii kimseye anlatamadığım bir derdin.
Evet.
Bir de süre geçtiğinde çevre senden çocuk bekliyor. Biraz çocuk baskısı da olmaya başlıyor.
Evet, o da oluyor.
Evet, şimdi onlara bir mesaj verir misin?
Tabii bir saat bile beklemesinler <laughs> diyorum.
Değil mi?
Evet. Yani
Kendini yıpratıyor aslında hasta. Evlilik yıpranıyor, eşini yıpratıyor. Yani sen de farkına varmadan aslında o stres 2,5 yılda pek çok şekilde sana zarar verdi.
aynen öyle.
Ama inşallah,
Bu kadar kolay bir şey için yani beklemeye gerek yok. Ben bekledim, ben hata ettim ama beklemesinler diyorum.
değil mi? Evet. Ve bundan sonra inşallah hayatında hani farkına varmadığın ve bunu bu sebeple ortaya çıkan, strese bağlı ortaya çıkan pek çok sıkıntın inşallah düzelecek.
İnşallah, evet.
Evet. Teşekkür ederim Tuğba.
Rica ederim. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Evet, video için biraz zor ikna ettim seni.
Evet.
<laughs> Evet, teşekkürler.
Doğru.